Birinci Zeus'un ilk eşi Metis'i yuttuğunu biliyor muydun? Zeus, bilgelik tanrıçası Athena'nın annesi olan Metis'i yutar çünkü onun doğuracağı çocuğun Zeus'u devireceği kehaneti vardı. Athena, Zeus'un kafasından zırhlı bir savaşçı olarak doğar. Dolunay sembolü ikinci ay tanrıçası Selene'nin aşkı uyuyan bir ölümlüydü. Selene, ölümlü bir çoban olan Endymion'a aşık olur. Onun hep genç kalmasını istediği için tanrılardan onu sonsuz uykuya yatırmalarını ister. Selene her gece onu ziyaret eder. Örümcek üçüncü Arachne, örümceklerin efsanevi atasıdır. Arachne, dokuma işinde o kadar yeteneklidir ki, Athena ile yarışır. Yarış sonunda kibirli olduğu için Athena onu bir örümceğe çevirir. Bu yüzden örümcek türüne Arachnid denir. Ateş dördüncü Prometheus insanlara ateşi vermekle cezalandırıldı. Titan Prometheus, tanrılardan çaldığı ateşi insanlara verdiği için Zeus tarafından zincirlendi. Her gün bir kartal karaciğerini yer, gece ise karaciğeri yeniden büyür. Göz beşinci Medusa önceleri güzel bir kadındı. Medusa, Poseidon'un onu Athena'nın tapınağında kirletmesi üzerine Athena tarafından lanetlenir. Saçları yılana dönüşür ve bakışıyla insanları taşa çevirir. Kristal küre altıncı Delphi kehanetleri bilinçli zehirlenmeyle yapılırdı. Apollo'nun kehanet merkezi olan Delphi'de, rahibeler, Pythia, yer altından çıkan gazları soluyarak transa girer ve kehanetlerde bulunurdu. Kafatası yedinci Hades, yeraltı dünyasının kötüsü değildir. Hades, sanılanın aksine kötü bir tanrı değildir. O, ölülerin diyarını adaletle yöneten bir tanrıdır. Yeraltı dünyasının koruyucusudur, cezalandırıcısı değil. Deniz dalgası sekizinci Poseidon depremlerin tanrısıdır. Sadece denizlerin değil, aynı zamanda depremlerin de tanrısıdır. Poseidon öfkelendiğinde üç dişli mızrağını yere saplayarak yer kabuğunu sarsar. İçinden ok geçen kalp dokuzuncu Eros, aşk tanrısı, ölümle aşkı buluşturdu. Eros, ölümlü Psyche aşık olur. Psyche zorluklarla dolu görevleri tamamladıktan sonra tanrısal ölümsüzlük kazanır. Böylece ruh, Psyche ve aşk, Eros, sonsuza dek birleşir. Yılan onuncu Ouroboros, kendi kuyruğunu yiyen yılan. Heraklit ve Orfik mitlerde geçen Ouroboros, evrenin sonsuz döngüsünü simgeler. Kendini yiyen yılan, hem yok oluşu hem de yeniden doğuşu temsil eder.